Merhaba arkadaşlar, GamersTurk'ün bir videosunda hoş geldiniz. Bugün özlenen Scary Teacher'a devam ediyoruz. Evet millet, bugün korkunç öğretmene devam ediyoruz. Yepyeni iki tane bölüm gelmiş. Benim telefonuma güncelleme gelmedi. Size geldi mi bilmiyorum. Böyle bir sıkıntı olduğu için videosu da gecikti. Ama şu anda arkadaşlar yeni gelen iki bölümü çekeceğiz. Kariyer moduna girdiğimizde arkadaşlar şurada Special Chapter adı altında yeni bir alan geldi. Buraya tıkladığınızda iki tane bölüm gözüküyor. Sadece iki tane bölüm gelmiş. Şöyle bir girelim. İlk bölümden başlayalım. Yumurta Paskalya haftasına özel bir bölüm galiba bu arkadaşlar. Çünkü yumurtalar var. Aynen öyle.
Looks like I'm all set. Special Easter surprise this year.
Easter Surprise. Ulan özlemişim sen keratayı. Hocam ne yapıyorsun? Şimdi bu arkadaşlar nasıl bir şaka yapalım? Ha, biraz güldü- güldürelim bunu. Oh yeah, özledik be.
Oh!
Böyle attığında bu gülmeye başlıyor böyle, enteresan. <laughs> Çok komik. <laughs> Tamam. Çok fazla şey yapmayalım. Şimdi. O yıldız alırım bir dal abi. Şimdi diyor ki arkadaşlar e, bunun yumurtalarına bir şeyler yapacağız. Var mı burada abi? Yeni gelen bir ürün. Aa, bu ne? Boya. Tamam, bunu buraya koyduklarına göre büyük ihtimalle boya bir şey için kullanacağız da. Dur şunu bir ala- alabilir miyim? Alabilir miyim? Alamıyor. Aa, aldı. Tamam. Bir enerji içeceğimiz oldu. Okey abi. Şimdi ana kapıdan bir giriş yapalım. Bakalım bu öğretmen bizden neler istiyor. Onu öğreneceğiz. Oyunda sıfırlandığı için yıldızlar mıldızlar her yerde çıkacak karşımıza. O yüzden alıyoruz abi. Eğer takılı kalırsak ipucu alacağız. Gir abi. Ha bak masa burada. Okey. Bunu aldım. Burada başka bir şey yapamıyorum. Ee, ne yapacağım başka? Bir yıldız daha aldım. Okey. İpucu alsam. Al abi. Şimdi şey bul diyor. O yumurta kabını açman için kesecek bir şey bul diyor da. Makas galiba. Makas. Abi burada üç tane büyük yumurta var. Bunları kesmem için bir kesici alet bul dedi. E tamam şey. E, makas. Makas alalım garajda. Hemen bir alalım. Makasla kesebilir miyim bilmiyorum ama bir deneyelim bakalım.
Oradaki yumurtayı açmamızı istiyor. Büyük ihtimalle yumurtanın içindekilere bir şey yapacağız. Ee, buradan makas bir alalım. Makasla bakalım kesebilecek mi? Şu anda bizim öğretmenimiz kendi kütüphanesinde kitabını okuyor. Rahatça. Rahatız yani. Dışarı girme. İçeri gelme. İçeri. Dan. Bunu da özlemiş. Ay görme. Gö ay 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 ay. Hayır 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 hayır.
I will punish you, you little rascal!
Oh my god. Tamam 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 tamam. Don't panic, don't panic. Kapıyı kapatsaydın hocacığım. Neyse. Ha, kesmiyor. Bu değil abi. Ee ne yapacağım? Makas. Makas gerekmiyormuş arkadaşlar. Anladım hocam. Attım gitti. Başka neyle kesebiliriz bunu? Öbür alet edevat kısmına bakalım. Burada anahtar var, kapan var, yıldız var. Alayım. Bir tane daha ipucu alamıyorum. Üç tane lazımmış. Aa. Tamam. Şimdi alabilirim herhalde. Paper cutter cut open the... He, paper cutter. Şşt. Paper cutter istiyor arkadaşlar. Yani Türkçesi şey oluyor. Ee, maket bıçağı. Maket bıçağı. Oyunda maket bıçağı var mıydı ya? Oyunda bant. Anladım hocam. Aa! Ne ne?
What are you doing in my house, little brat?
Benim evimde ne yapıyorsun lan dedi. Escape now deyince reklam izletiyormuş. Neyse biz reklam... Ne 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 ne. Ne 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 ne. Ben hemen hemen anladım gibime geliyor arkadaşlar. Şimdi paper cutter lazım. Bant lazım. Ee, o bizim en son aldığımız iki tane parça lazım galiba.
Ooh, looks like I'm all set to give my students
Paper cutter'ı nerede olduğunu bilmiyorum. Bunu bulmamız lazım öncelikle.
a very special Easter surprise this year.
Aa, iki tane mermi devan oldu oğlum. Aa. Bundan bir tane yok muydu burada? İki tane oldular. Şimdi gir abim. Boyayı almakla başlayalım. Al boyayı. Tamam. Boya okey. Boyadan sonra e, öğretmenin masasındaki şeyi alacağız.
This will always be my favorite show.
Tamam, televizyon izliyor şu anda yan odada. Ay kalkma kalkma kalkma, sakın kalkma. No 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 no. No no no. La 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 la. La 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 la. La la la. Niye yukarı çıkıyor bu? Manyak mı lan?
I will make sure you'll never bother me again.
Sakin ol şampuan. Sakin ol. Sakin ol. Ben dışarıdan çıkayım en iyisi. Şimdi yukarı çıkalım. Bandı alalım. Ondan sonra maket bıçağını bulmamız lazım arkadaşlar. Maket bıçağı da bulursak işlem okey. Aç abim. Aç abim. Al bandı. Şimdi maket bıçağını bu nereye koymuş? Şey, malzeme odasına gidelim. Şu yanda bir yerde, şurada malzeme odasında makas var. Yapıştırıcı, anahtar, enerji içeceği. Ama burada benim işime yarayacak bir şey yok abi. E ne olacak? Hocamız ya aşağıda şu anda dolanıyor. Maket bıçağı. Burada öğretmenin saçına şakalar yaptığımızdaki kullandığımız eşyalar. Bu da lazım değil. Kendi tipimi de böyle görüyorum. Ee, e. Burada zaten yok. Maket bıçağını ben nereye koyarım? Siz olsanız nereye koyarsınız? Mum mum var. Geç. Acaba Bodrum'da mı ya? Burada da yok. Buraya bakmadım mı? Buraya baktım. Buraya bak. Aa bu, bu ne? Bu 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 bu. O nasıl maket bu? Maket bıçağı değil mi bu? Evet, maket bıçağı. Ulan çok küçük yapmışsınız oğlum. Böyle yapılır mı? Şimdi aç kapı. Lan atma onu, atma. O altın değerinde bir eşyamız. Al onu. Aç buradan. Buradan aşağı atlasam ölüyor muyum? Ölmüyorum. Şimdi arka kapıdan bir giriş yapalım. Gözükmeden. Kapıyı da bir kere basıyorum, iki kere açılıyor. Çok enteresan. Tamam. Arka bahçe. Aha, bu da bahçede şu an. Allah. Öğretmenin oradan gitmesi lazım. Hadi seni bir evine alalım lütfen. Rica ediyoruz. Senin bir şu yumurtalara bir şeyler yapacağız. Merak etme. Birazdan göreceksin. Bu yumurtaları kim için hazırladı? Yoksa sevgilisi için mi yaptı acaba? Acaba. Acaba? Geliyorum. Yumurtanın hemen yanında. Oradan gitmesi lazım. Git artık. Git artık. Evet, yukarı çıkıyorsun. Bravo. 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 Ee, e, bunda bir şey yok. Yanlış olanı mı kestim? Büyük ihtimalle yanlış olanı kestim abi. Bantla bantla. Bantla bantlayamıyor mu? Ee, fail olduk abi. Slime. Ana.
And to top it off, the grand reveal will blow everyone's mind at the party tonight.
Bu arada olayı anladım arkadaşlar. Kaybettik. Kaybettik ama olayı anladım. Doğru yumurtayı bulmamız gerekiyor. Onun için.
<laughs>
Kaybettik abi. yüzde doksan kaybettik ama dur bakalım, belki başka bir tepki verir. Bilemeyiz. Geliyor şu anda. Ama içinde bir şey olması gerekiyor ki o slime bilmem nesini dökebilsin. Bu da şey gibi olmuş ya. Doğru kabloyu kesme bölümü oynamıştık ya.
I just keep winning at life, don't I?
Aa, buymuş abi.
<laughs>
Ha, bizi de çağırmış. Vay kerata.
Now, prepare to be amazed. Ta-da!
Şimdi bittin. Şimdi gerçekten bittin. Tamam. Ben de abi iş. Bu kendine böyle bir heykel yapıyor ya.
Ooh, looks like I'm all set to give my students a very special Easter surprise this year.
Onu mahvedeceğiz. Bir de beni çağırmış evine ya. Sevgilisini de almış. Şimdi eşyaların yerlerini biliyoruz. Yapmamız gereken basit. Yapacağız. Hemen gidiyoruz, boyamızı alıyoruz arkadaşlar. Boyayı al. Boya alındıktan sonra yukarı çık. Aç. Bunu al. Bunu al. Tamam. Şimdi slime'ı alacağız. Slime aldıktan sonra direkt mutfağa gideceğiz. Mutfaktan da arkadaşlar yapmamız gereken işlevi yapacağız. Şu an bir yerde uyuyor. Nerede uyuyor? Bilmiyorum ama. Ulan tam da kendi girmemiz gereken yere girdik.
Stay out of my house, you little brat!
Tamam tamam. Aa, mutfağa girdi. Bu olmadı. Mutfakta. Gider misin öğretmenim? Lütfen. Artık git. Bahçeye çıktı ya. Çok tehlikeli. Yapar mıyız? Kes. Slime'ı dök. Bantla. Boya. Boya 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 boya.
And to top it off, grand reveal will blow everyone's mind at the party tonight.
Kaç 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 kaç. Tamam. Beni burada bulamaz. Beni burada bulamaz. Tamam, yaptık arkadaşlar bence. Ee, ben, ben birazdan ben güleceğim bunda. <laughs> Bak şimdi ben güleceğim. İzle.
I just keep winning life, don't I?
Evet, yaptık abi. Slime döktük üstüne. Orada yeni bir karakter var. Şu üçüncü çocuk kim oluyor ya?
Prepare to be amazed!
Gönder gelsin.
What, what is this?
Ne oldu lan? <laughs> Özlenen korkunç öğretmenin yeni gelen birinci bölümünü oynadık arkadaşlar sizde. Eğer güzel bir beğeni oranı, like oranı gelirse arkadaşlar ikinci bölümü de çekeriz. Ne kalmış? Evet, şu kalmış arkadaşlar. Yine sevgilisiyle alakalı bir bölüm yapacağız. Bakalım neler olacak, başımıza neler gelecek çok merak ediyorum. Dediğim gibi arkadaşlar üst sıralara ve trendlere girebilme, girebilmemiz için sizden en az yedi bin altı bin like bekliyorum. O sayılara ulaşırsak devamı gelecektir. Hepinizi çok seviyorum. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Bay bay.